Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Pelin Karahan ve Bedri Güntay çiftinin oğulları Ali Demir yedi yaşına bastı. Çift çocuklar için eğlenceli bir doğum günü partisi organize ettiler. Biz de Pelin Karahan'ın oğlunun partisinden e, fotoları sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. E, Bol bol yorum yazın ve bildirimi her daim açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. E, Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.